Sosyalist Turan ve Doğu Birliği, Hasan Basri Gürses, Sultan Galiyev, Doğu Kitabevi. Hasan Basri Gürses, bin dokuz yüz doksan beş yılında Sultan Galiyev, Üçüncü Dünyacı Devrimin Babası adlı kitabı yayımladığı süreçte Galiyev'in yazılarının bulunması ve çevrilmesi gerektiğine inanmıştı. Bu düşünce bin dokuz yüz doksan yedi yılında Sosyalist Yayınlar'ın yayım listesine Türkiye Sosyalist Hareketi Tarihi başlıklı dizinin içinde Sultan Galiyev, Yaşamı, Yazıları, Yoldaşları başlıklı bir kitabın tasarı olarak girmesiyle somutlaştı. Bu tasarı hayatın çeşitli engelleriyle karşılaştı ve ancak yıllar sonra Erol Cihangir'in o sırada Gürseslerin konakladığı bir kanser koğuşuna bu kitaptaki çevirilere kaynaklık eden yazılar derlemesini getirmesiyle yeniden canlandı. Bu derlemenin çevirisi de hemen gerçekleşmedi. Fulya Gürses bu konuda çok ısrar etmiş olsa da çevirmen Kadir Bilmezlik ederek geciktirdi. Çeviri ancak iki bin altı yılında bütün eserleri adıyla yayımlanabildi.